Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2. sınıf Türkçe çalışma kitabının tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Ne arıyormuş? Bir gece Nasrettin Hoca'nın canı çok sıkılır. O da biraz dolaşmak için dışarı çıkar. Ama o zamanlar geceleri dolaşmak yasakmış. Bekçi Nasrettin Hoca'yı görünce hemen yanına gider. "Hey hocam, geceleri dolaşmanın yasak olduğunu bilmiyor musun? Söyle bakalım burada ne arıyorsun?" diye sorar. Nasrettin Hoca hemen bir cevap bulur. Uykum kaçtı da onu arıyorum. Şimdi ilk sorumuzu okuyalım. Kimin canı sıkılıyor? Nasrettin Hoca'nın. O zaman hemen yazıyoruz. Ay pardon, eklerim. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Zaten tıkladı, yukarı kayıyor. Evet. Nasrettin Hoca'nın canı sıkılıyor. Sizi böyle 2 dakikalık bir süre gibi bekleyeceğim. Siz yazın. Daha sonra da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yazdıysanız hemen bir sonraki sayfadaki soruma geçiyorum. Zaten bunları en sonda videonun sonuna bırakmayı düşünüyorum. Oradan da tekrardan yazabilirsiniz. O zaman hemen öbür sayfama geçiyorum. Ay pardon, yazıda kalmış, özür dilerim. Pardon, pardon, pardon. Birazcık aksilikler yaşanıyor böyle şeylerde. Evet. Şimdi buraya geldik. Canı sıkılan Nasrettin Hoca ne yapıyor? Hemen yazıyoruz onu da. Yazdık ve yerleştirdik. Dışarıya dolaşmaya çıkıyor diyoruz. O zaman üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bekçi neden Nasrettin Hoca'yı uyarıyor? Çünkü o zamanlar dışarı çıkmak yasakmış. Hemen yazdım, şöyle yerleştiriyorum. Yerleştirdim. O zamanlar dışarı çıkmak yasakmış dedik. Dördüncü soruma bakıyorum. Hocanın bekçiye verdiği cevabı beğendiniz mi diyor. Biz bu soruyu size bıraktık ama yine de örnek olması amacıyla yapıyorum. Evet.
Evet, şunu da şöyle yerleştiriyorum. Bir dakika. Şöyle biraz şey olacak ama. Evet, biraz yukarı kaydı ama okunuyordur. Beşinci soruma bakıyorum. Kırmızı renkli kelimelerin eş anlamlılarını birer cümlede kullanarak yazınız demiş. Kelimelerimiz şu an benim aklımda olan kırmızı olarak zaman vardı. Evet. Şöyle zaman yazıyorum. Zamanın eş anlamlısı evet. Vakittir. Şöyle deyim yazabiliriz buraya. Vakit nakittir diyebiliriz. Şöyle bırakıyorum şuraya. Bir sonraki eş anlamlı kelimemizin neydi? Cevaptı. Cevabın eş anlamlısı ise yanıttır. Öğretmenin sorduğu soruya doğru cevap verdi. Pardon, yanıt yazdım. Şunu yazmayı unuttum. Özür dilerim. Yanıt olduğu için sorduğumuz soruya doğru yanıt verdi diyelim. Sorduğumuz soruya doğru yanıt verdi. Verdi. Evet, şöyle şunu da bırakacağım ama bu birazcık yukarıda olacak çünkü sığmıyor. Aynen, şöyle şurada yazıyor yukarıda. Oradan bakıp yazarsınız diye düşünüyorum. Altıncı soruma geçiyorum. Mavi renkli kelimelerin zıt anlamlılarını birer cümlede kullanarak yazınız diyor. Mavi kelime aç vardı. Aç mı vardı? Dur bir dakika, tam hatırlayamadım şu an. Bir düşüneyim bir dakika. <laughs> Şöyle biraz düşünmem. Şimdi hatırladım. Çok vardı. Yanlış söyledim. Çok yerleştirdim. Çok. Bunun zıt anlamlısı azdır. Bugünkü yemekler azdı. Bugünkü yemekler azdı. Hemen yazdım. Bırakıyorum. Şöyle şuraya ama sonu görünmüyor ya. Üf. Neyse. İkinci kelimemiz de dışarıydı. Dışarı yazıyorum. Dışarıda içeri demek. Hemen dışarı, içeri. Annem bizi içeri çağırdı. Annem bizi içeri çağırdı.
Evet. Şöyle bıraktım, yukarı kayacak şu an. Hah, ay çok güzel geldi şu an. Hemen kalemi alıyorum. Bir önceki kelimemizde şey olmuştu. I harfi görünmemiş. Şöyle yazayım. Evet. Kırmızıyla yazdım oraya. Şimdi birazcık aksilikler oldu biliyorsunuz. Şöyle kalemimle tekrardan yine bir şey yapacağım. Şöyle kırmızı içine aldığım yerde 5. sorunun cevabı. Şöyle altına 5. yazıyorum. Oradan karıştırmadan yazarsınız. O zaman sizi birazcık bekliyorum yazmanız için. Siz yazarken ben de burada bir sonraki sorulara birazcık göz atayım. Hadi bakalım. Evet, yazmışsınızdır diye düşünüyorum. O zaman hemen bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Şimdi buralarda da testler var. Yani test soruları var birkaç tane. Onlara da bakalım. Evet. Şimdi 7. sorumuza devam ediyoruz. Onunla bizim bahçede buluştuk cümlesinde hangi renkle verilen kelime veya kelime grubu nerede sorusunun cevabıdır? Arkadaşlar soruyu okudum ama bundan sonraki soruları kardeşim yapacak. O yüzden hemen ona devrediyorum. Size de kolay gelsin.
Evet, ablam soruyu okudu zaten ben. Şimdi nerede cümlesini, yani nerede sorusuna cevap istemiş. Bakın, bizim bahçede, nerede ile belki D'lerinden aklınıza gelebilir. Mesela nasıl anlatabilirim? Bizim bahçede, bizim bir yer belirtmiş, bizim bahçede, bizim otelde gibi. Yani cevabımız Burs, yani B şıkkı olacak. Güzel çizemiyorum ama özür dilerim bunun için. 8. sorumuza geçiyoruz. Yukarıda numaralandırmış cümlelerin olaylarını oluş sıralarına göre dizilişi hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. 1. Herkes onu tebrik etmek için sıraya girdi. 2.
Kürsüye çıktığında çıt çıkmıyordu. 3. Hasan bu konuşma için günlerce hazırlık yaptı. 4. Konuşması dakikalarca alkışlandı. Şimdi bakın. Zaten direkt 3 bir sıralayışta. Hasan bu konuşma için günlerce hazırlık yaptı. Yani cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Ben yine size dizi sırasından anlatacağım. 3'den sonra 2 geliyor. Çünkü kürsüye çıktığında çıt çıkmıyordu. Konuşmasına çalışmış. Sonra kürsüye çıkmış. Ondan sonra da konuşması dakikalarca alkışlanmış. En sonunda da herkes onu tebrik etmek için sıraya girdi. Yani 8. sorumuzda böyle çözmüş oluyoruz arkadaşlar.
Şimdi 8'de ben cevap, pardon 9'da ben cevaplayacağım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Oraya dikkat ediyoruz. Uçurmayı çok güzel uçurduk. Siz neyi uçurursunuz? Uçurtmayı uçurursunuz. Ama burada uçurmayı demiş. Burada R yerine T olacaktı. Hatta arkasında T olacaktı. Yazamadım şu an, pardon. Çok özür dilerim. Şöyle şurada T harfi olacaktı. O yüzden bu yanlış, bunu eledim gitti. O gün herkes çok heyecanlıydı. Herkes değil, herkes S, Z yerine S olacak. Burada da S olacak. Bu da yanlış. Hikmet koşarak bize doğru geldi. Burada hiçbir yazım yanlışı veya hata yok. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Ceyhan'ı işaretliyorum. Şimdi 10'a geçtik. Doğru yanlış soruları var. Bakıyorum. Memleket kelimesi 3 heceden oluşmaktadır. Hemen heceliyorum. Mem, le, ket. Şuraya da yazıyorum. Mem, le, ket. Yazdım. 1, 2, 3. Gerçekten de 3 heceli. O zaman D'yi işaretliyorum. Usta kelimesinin eş anlamlısı acemidir. Hayır, çırak acemidir. Ustanın eş anlamlısı acemi değildir. Çünkü acemi bir şey bilmeyen, yani yeni yeni öğrenen anlamına gelir. O yüzden bu yanlış. 3'e geçtim. Evliya Çelebi'nin hayatını okudum cümlesinde yazım yanlışı yoktur demiş. Yanlış. Evliya Çelebi. Çelebi'nin Ç'si büyük olacak çünkü kendi adı. Özel isimler büyük harfle başlardı, unutmayın. O yüzden yanlış bu da. Yazım yanlışı yoktur diyor çünkü. Ankara kelimesi Ankara şeklinde hecelenir. Hayır, bu yanlış. Şöyle yazdım, bu memleketi siliyorum, göstereceğim hemen.
Ankara o şekilde hecelenmez. Tam aksine şöyle hecelenir. Ankara. Bu şekilde hecelenir. Bu yanlış. Hepsi yanlış çıktı. Sabah kelimesinin zıt anlamlısı akşamdır. Sabah, akşam. Evet, bu doğru. Hatta söylemişken eş anlamlısını da söyleyelim. Sabahın eş anlamlısı şafaktır. Akşamın zaten eş anlamlısı gecedir biliyorsunuz. O zaman bu sayfamızı da tamamladık. Şöyle çok kısa bir süre bekliyorum yazmanız için. Sonra öteki sayfamıza geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi öteki sayfamıza geçiyoruz. Yazmışsınızdır herhalde. Hemen öbür sayfama geçiyorum. Evet, açıldı. Yine kalemimi elime aldım. 11'de aşağıdaki görsellerden anladıklarınızı görsellerin altına yazınız diyor. Şimdi o zaman hemen bir bakalım. Bu sayfayı da kardeşim yapacak. Her iki etkinliği de 11 ve 12'yi. O zaman hemen kardeşime devrediyorum. Şimdi tekrardan kardeşim yaptıktan sonra kapanışı yapacağız. Eğer videomuzu beğenirseniz bu tür videolar için yorumlara yazmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilkinde görüyorsunuz böyle Ramazan bayramı resmi var. Ben birazcık. Ve şimdi hemen yazıyorum. Böyle şunu. Bana Ramazan bayramı çağrıştırıyor olarak. Evet, diğerini yazıyorum şimdi. Biraz aksilikler oldu arkadaşlar. Bu da şeker bayramı çağrıştırıyor bana. Ama olarak yazdım şöyle. Bırakıyorum. Sıra 12. etkinliğimize geliyor. Geldik arkadaşlar, okuyacağım. Aşağıdaki cümlelerde verilen kelimelerden uygun olanla tamamlayınız demiş. Evet. Şimdi kelimelerimize bir göz atalım. Yaşlı için, fakat, yaş büyük kelimeleri varmış. Şimdi ilk cümlemizi okuyorum. Kuru kelimesinin eş anlamlısıdır. Nokta noktadır demiş. Yaş olacak. Ben şimdi hemen yazayım ama benimki birazcık büyük olacak arkadaşlar.
Benimki birazcık büyük oldu. Özür dilerim. Evet, seni çok özlediğim nokta nokta erken geldim. Seni çok özlediğim için kelimesi geliyor. İçin erken geldim olacak. Ablacığım ben birazcık aşağıda yazdım arkadaşlar. Evet, diğer cümlemizi okuyorum. İhtiyaç ile nokta nokta kelimeleri eş anlamlıdır. İhtiyaçlar. Ah, affedersiniz. Evet arkadaşlar, yanlış okuduğum için özür dilerim. Bir yere dalmıştım. Yanlış okudum, bu yüzden özür dilerim. İhtiyar ile nokta nokta kelimeleri eş anlamlıdır demiş. Yaşlı olacak arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Diğerini okuyorum arkadaşlar şimdi. Kitap okuyacaktım nokta nokta uykum geldi fakat olacak. Kitap okuyacaktım fakat uykum geldi. Güzel bir şekilde yazmaya çalıştım. Oldu. Diğer cümlemizi okuyorum. Ankara kelimesinin ilk harfi her zaman nokta nokta yazılır. Büyük yazılır. Özel isimler falan, şehirler isimleri falan büyük yazılır arkadaşlar. Bunu asla ama asla unutmayın. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Şimdi ablam kapanış konuşması yapacak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Bir takım aksilikler yaşandı, evet. Ama sonunda iyi bir şeyler verdiğimizi düşünüyoruz biz. Umarım sizler de öyle düşünürsünüz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay, seviyoruz.